Almış bulunmaktayız. Kongremizin vatanımıza, milletimize, Bilecik'imize ve partimize hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlarım, bizler çıkarların ve çıkarcıların bir araya geldiği değil, siyasi rantların, makam ve mevkilerin peşinde değil, bizler bu ülkeye ve millete karşılıksız sevda ile bağlanmış, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi söz konusu vatan ise gerisi teferruattır diyerek bir araya gelmiş, vatan ve millet sevdalısı gönül erleriyiz. Nasıl ki dün başbuğumuzun açtığı yoldan yürüyerek bugünlere el ele, gönül gönüle ulaştık ise, bugün ve bugünden sonra da liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey önderliğinde Milliyetçi Hareket'in tek başına iktidarına hep birlikte yürüyeceğiz. Yolumuz zorludur, yolumuz çetindir, yolumuz dikenli ağlarla örülüdür. Tüm bu zorluklara rağmen yılmadan, yıkılmadan, usanmadan hedefe varmak için bizimle birlikte olmaya var mısınız? Öyleyse partimizin 46. kuruluş yıl dönümünde Milliyetçi Hareket'i tek başına iktidara taşımak ve Genel Başkanımızı Başbakan yapmak, Bilecik'te iki milletvekilini almak için ekibimle ve sizlerle birlikte zaman mevhumunu tanımadan çalışacağıma önce Yüce Allah'ın huzurunda, sonra da siz değerli dava arkadaşlarımın şahitliğinde söz veriyorum. Değerli dava arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi dünkü bir parti değildir. Milliyetçi Hareket Partisi 3-5 siyaset sevdalısının kurmuş olduğu bir parti de değildir. Türk milliyetçilerinin yegane adresi olan Milliyetçi Hareket'in temelleri 3 Mayıs 1944'lerde tabutluklarda atılmış, 1970'li yıllarda filizlenmiş, 1990'lı yıllarda dal budak salmış, İnşallah 2000'li yıllarda iktidar olacaktır. 46. yılını kutladığımız partimizin bugünlere gelmesinde büyük emek ve katkıları olan, üç hilalli bayrağın bizlere ulaşmasında canlarını feda eden başta ülkücü şehidimiz Fikret Derim'i, zalim 12 Eylül'lerin yağlı urganlarında vatanı ve milleti için can veren Mustafa Pehlivanoğlu'nu ve binlerce ülkücü şehidimizi rahmetle minnetle anıyorum. Bilecik'te Ülkücü Hareket'in filizlenmesinde ve dal budak salmasında önemli katkıları olan Mehmet Kayalp hocama, Fikret Çıtak abime, Abdullah Soylu ve Mehmet Erşan amcama, Orhan Gülmüş, Sami Aydın, Yakup Köse ve Bilecik'in ilk ocak başkanı Ahmet Demirkol başkanlarıma ve daha nice gönül erlerine Allah'tan rahmet diliyorum.
Yine en zor günlerde bu kutsal davanın bayraktarlığını yapmış İsmet Tunca, Galip Cesur, Ertuğrul Açıkgöz, Kerim Kanat, Mehmet Erdem, Tuncer Arıkan, Mehmet Yılmaz, Mesut Tekin, Hüseyin Köymen ve Sabri Eraslan başkanlarıma da sağlıklı ve sıhhatli ömürler diliyorum. Değerli dava arkadaşlarım, bizler Türk vatanını ve Türk milletini Ahmet Yesevi'nin fikriyle, Yunus Emre'nin sözüyle, Mevlana'nın gönlüyle, Hacı Bektaş Veli'nin merhametiyle, Şeyh Edebali'nin ilmiyle, Fatih'in fethi, Atatürk'ün cesareti, Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in ferasetiyle sevdik. Bu sevgimiz canlar bedende durduğu müddetçe devam edecektir. Allah'a şükürler olsun ki önce devletim ve milletim, sonra partim ve ben diyen bir lidere sahibiz. Bizler ben demeden biz diyen, Kürdü, Çerkesi, Boşnağı, Gürcü'yü ayırmadan, Alevi ve Sünni'yi kardeş kavgasına düşürmeden bu kutsal topraklarda yaşayan her ferdi kucaklayan, bağrına basan, Türk vatanında yaşayan herkesi Türk kimliğiyle ve en önemlisi yaradılanı yaradandan ötürü seven, bundan sonra da sevecek olan bir davanın insanlarıyız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin lider ülke olması yolunda her türlü fedakarlığa hazır olan bir camianın mensuplarıyız. Bu şuur ve düstur ile 7 Haziran 2015 seçimlerinde zaferin Türk milliyetçilerinin tek adresi olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin olacağına gönülden inanıyor ve inanmanızı istiyorum. Sayın Protokol, değerli arkadaşlarım, kongremize ikametinizden dolayı hepinize sonsuz şükranlarımı arz ederken kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyor, hepinize saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene!
Doğru, doğru, tarafsız, tarafsız.